Belki de kendi kariyerinde bir rekor kırdı kırk beş dakika özelinde. İsmail Yüksek farkı. İsmail Yüksek Fenerbahçe'de tüm dönen topları, Antalyaspor'un hücuma çıkabileceği birçok kritik pozisyonu kesti. Oyunu iyice Fenerbahçe'nin rakip sahaya yığmasını sağladı. Çok mu üretkendi Fenerbahçe? Hayır, ama bu kadar çok rakip sahada oynarsan, bu kadar çok ceza sahası içerisine girmeye çalışırsan bir yerde hatayı yakalıyorsun. Pal'ın pozisyonunda da Nene hatayı yakalayıp maçı çözen penaltıyı aldı. Ondan sonrası biraz daha Fenerbahçe için özellikle psikolojik anlamda rahatlık getirdi. Oyun kalitesi hala düşük. Maçın yıldızı İsmail Yüksek, maçın kötüsü Kerem Aktürkoğlu ve En-Nesyri. Ee, ama nihayetinde Fenerbahçe bir Avrupa Kupası mağlubiyetinden dönüp ligde kazanmayı başardı. Şampiyonluk oyunu mudur? Asla değildir. Çok mu inançlı bir takım görüntüsü vardı? Asla yoktu. Bu maç bundan sonrakiler için iyi sinyaller verdi mi? Asla vermedi.